Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin gerekliliği vurgulanmaktadır diyor. Bir fikrin oluşması ne kadar sancılı bir süreçse, onun ifade edilmesi, karşıdaki kişiye doğru şekilde aktarılması da bir o kadar kritik bir öneme sahiptir. Düşünmek ciddi bir iştir ve bireye bir sorumluluk yükler. Düşüncenin dayanaklarını ortaya koymak, bunu yaparken de sistemli, tutarlı, rasyonel hareket etmek gerekir. Akıl ilkelerini doğru şekilde kullanmak, kavramlar arası geçişleri düzgün yapmak, önermeleri birbirleriyle sağlıklı şekilde ilişkilendirmek ve nihayetinde sistematik bir iddiaya ulaşmaktır yapılması gereken. Eğer düşünce bir dayanak bulamıyorsa kendisine o zaman anlamdan uzak kalacaktır. Her düşünce kendi içinde tutarlı olmak zorunda değildir. Halbuki tutarlılık gereklidir. Doğruluğun ortaya çıkması tutarlılığa bağlıdır. Düşüncenin gerçeklikle uyuşması gerekir. Bu doğruluğun tanımı. Akıl ilkelerinin en önemlisi tümden gelimsel olandır. Halbuki tümden gelim bir akıl ilkesi değil, akıl yürütme yöntemidir. Bakın burada düşüncemize bir dayanak bulmanın gerekliliğine değiniliyor. Herhangi bir düşüncenin sağlam gerekçelerle, dayanak noktalarıyla ortaya konmasına temellendirme denir. Dolayısıyla da cevabımız E seçeneği olur. Yukarıda yer alan çıkarım hangi akıl yürütme türüne örnektir diye soruyor. Ayşe kadındır ve duygusaldır. Elif kadındır ve duygusaldır. Merve kadındır ve duygusaldır. O halde kadınların hepsi duygusaldır. A'da argüman, B'de benzeşim, C'de tümden gelim, D'de tümevarım ve E'de yine benzeşim anlamına gelen analoji. Burada tek tek gözlemlerden hareketle bir genellemede bulunulup kadınların hepsinin duygusal olduğu sonucuna varılmıştır. İşte buna tümevarımsal yöntem denir. Cevabımız D seçeneği olur. Bu metinde filozoflarla ilgili hangi özellik vurgulanmaktadır? Sevgili arkadaşlar, her ne kadar düşünsel ortaklıklar olsa da her filozof bir şekilde kendi sistemini kurmuştur ifadesi var. Şimdi seçeneklere bakalım. Evrensel değerlere sahip olma, bütün insanlığa seslenmesi demektir filozofların. Genelleyici olma, düşünme üzerine düşünme anlamına gelen refleksif akıl yürütme ve meraklı ve istekli olma. Her ne kadar ortaklıklar, benzerlikler olsa da her filozofun bir şekilde kendi sistemini kurması subjektiflik yani öznellik ile alakalıdır. Yine son cümlemizde geçen her filozof kendisine emek veren ya da etkilendiği düşünürün bir taklitçisi olsaydı o zaman felsefi tavır söz konusu olmazdı diyor. Yani burada da felsefenin filozofların eleştirelliğine, olanı olduğu gibi kabul etmediklerine değiniliyor. Cevap A seçeneğidir.
Parçada felsefenin ortaya çıkışı için hangi koşulun vurgusu yapılmaktadır? Felsefe, Antik Yunan'da özgür düşüncenin beşiğinde ortaya çıkmıştır. İnsanlar düşüncelerini özgürce dile getirebildikleri için var olan her şeye dair ürettikleri düşünceleri tüm akla paylaşabilmiştir. Elbette özgür düşüncenin varlığı felsefi tavır almak konusunda temel bir öneme sahip olsa da bir yandan da düşünceye ayrılacak boş bir zamanın varlığı da önemli olmuştur. İnsanlar temel işlerini yaparken kölelerin olması gündelik hayatta üzerlerine düşen fiziki sorumlulukları azaltmıştır. Bu noktada boşa çıkan zamanda insanlar var olana dair merakını oturup etraflıca gidermek için zihinsel bir çaba içine girebilmiştir. A'da bireylerin bilmeye dair merak ve anlama isteği duyması. B'de kölelerin varlığının bireylere uygun zaman yaratması. C'de refah seviyesinin yüksekliğinin ekonomik kaygıları azaltması. D'de aristokrat sınıfın düşünürleri desteklemesi. E'de farklı kültürlerle etkileşimin hoşgörüyü doğurması. Arkadaşlar, felsefe yapabilmek için boş zamana da ihtiyaç var. Altı çizili olan bölümlere baktığımız zaman özellikle kölelerin olmasının insanların üzerlerine düşen sorumlulukları azalttığı ve böylece felsefeye zaman ayırabildikleri vurgu yapılıyor. Yani kölelerin varlığının insanlara uygun zaman yaratması parçamızda felsefenin ortaya çıkışı için vurgulanıyor. Cevap B olur. Bu metinde hangi bilgi felsefesi sorusuna yanıtın verildiği sorulmuş. İnsan, Tanrı ile olan ilişkisinde bazen akıl ile bazen sezgileriyle yol alır. Bu, kişinin hangi düşünce sistemine kendisini daha yakın bulduğu ile ilgili bir tercihtir. Bazı insanlar için ise metafiziksel bir varlık olmadığından onun bilgisi de olanaklı değildir. Bu nedenle dış dünyanın bilgisine ulaşmak gereklidir. İnsanın görünenin ötesinde kalan bir varlık yapısını kavrayamayacağı fikrine sahip olan bu görüş, insanın sadece olgusal olanı bilebileceğini savunur. Çünkü insan belli bir noktaya kadar akıl yürütebilir, belli bir noktaya kadar gidebilir. Burada bilginin tanımından değinilmemiş arkadaşlar. Bilim doğru bilgiyi verir mi sorusunun bir yanıtı yok. Bilimden bahsedilmiyor. Doğru bilginin imkanı ya da bilgimizin güvenilirliği açısından da bir soru sorulmuyor. Dikkat ederseniz insan sadece olgusal dünyayı bilebilir. Belli bir noktaya kadar bilebilir diyor. Yani insan bilgisinin bir sınırından bahsedildiği için metinde insan neyi ne kadar bilebilir sorusu cevaplanıyor. Yanıtımız C olur.
Buna göre hangisi bir önermedir? Doğru ya da yanlış bir değer alan, bir yargı bildiren cümleler önermedir. Ama soru, istek, ünlem, emir cümleleri, dilek cümleleri bir yargı bildirmediği için önerme değildir. Bakın umarım diyor, bir istek var, önerme değil. Bizimle gelebilsen keşke. Bakın yine istek, dilek var, önerme değil. C'de dersin saat kaçta soru cümlesi olduğu için yargı bildirmiyor, önerme değil. Ah bir kazansam şu sınavı, bakın yine bir istek var, önerme değil. Ama yola perşembe günü çıkacağız bir yargı bildirdiği için önermedir. Cevabımız E olur. Parçada hangisi vurgulanmaktadır? Felsefeyle uğraşan insanlar kendilerine bir bakış açısı oluştururlar. Bu bakış açısı onların kişiliğinin, eğilimlerini, olaylara dair çözüm önerilerinin de bir göstergesidir. Hayatla ve var olanlarla ilişkilerinde kendi düşünceleri üzerine inşa ettiği her şey insan için son derece kıymetlidir. Felsefe bu inşa aşamasında temelin sağlam atılmasına, tutarlılığın sağlanmasına, dirençli ve azimkar olunmasına katkıda bulunur. Bu nedenle felsefe ile iç içe geçmiş bir yaşam, bireyin kendisini ve tüm var olanları daha iyi tanıması demektir. A'da felsefenin insan yaşamı için önemli olduğu, B'de filozofların eleştirel tavra sahip olduğu, C'de felsefe yapmak için uzman olmak gerektiği, D'de felsefi soruların sonuç odaklı olmadığı ve E'de felsefi tavrın refleksif yani düşünme üzerine düşünme olduğu. Burada felsefenin işlevine değinilmiş. Mesela felsefeyle uğraşan insanlar kendilerine bir bakış açısı oluşturuyorlar. Felsefe ile iç içe geçmiş bir yaşam, bireyin kendisini ve çevresindekileri anlamasına katkı sağlıyor. Yani felsefenin yaşam için önemli olduğuna değiniliyor. Cevap A seçeneğidir.
Bu metinde geçen zincirler altında tutulmak ifadesiyle anlatılmak istenen bize soruluyor. Felsefe ancak aklın zincirler altında tutulmadığı yerde kendisine zemin olabilir. Eğer düşünceye ket vuruluyorsa, birkaç bilinen kişinin, otoritenin aklının hakimiyeti altında yaşanıyorsa, düşüncelerden dolayı sosyal zulüm yaşanıyorsa, o zaman söz konusu toplumda felsefe yaşayamaz. Onun yeşermesi ve nefes alabilmesi için aklın kendisinden başka bir yol ve lider tanımaması gerekir. Ne bir otorite ne de başka bir unsur düşünce önünde engel olmamalıdır. A'da dogmatik bir ortamda özgür düşünceden uzak kalmak. B'de bilimsel çalışmalardan uzak kültürel boyutta yaşamak.
C'de varlığı belirli sınırlar içinde ele almak, D'de siyasi anlamda devletsiz bir ortamda kalmak, E'de ise otoriteden bağımsız hareket edebiliyor olmak. Değerli öğrenci arkadaşlarım, felsefe özgür ortamlarda gelişim gösterebilir. Zincirler altında tutulmak insanın özgürlüğünün hapsedilmesi demektir. Çünkü parçamızda da dikkat edelim. Otorite, aklın, insan aklının hakimiyeti altına alıyor ise orada felsefe yaşanmaz diyerek burada dogmatik yani mutlak bir kabule yönelik eleştiri söz konusu. Bu yüzden cevap A oluyor.